Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere sarıyorum günleri saya saya. Al beni, kıyamam seni. <laughs> Kaydım. Uuu, kış! Kış! Geldiler amancacık diktiğim şey hemen tiftiğini söktüler ya. Aha, bezelyeler ne yaptılar bakın abi. Şey. Bılıbıllar. Aha, değiştiler onlar. Ne kaldı onlarda? Geçen önceki hafta diktiydim onları. Kışı! Çabuk yukarı. Boşuna ablam her yeri ağ kaplamayı. Bir de kızayırım ona. Onun için. Bir yerde bir şey bırakmayla hemen kafasına. Bir şey bitti mi tavuklar hemen kafasına sevgili takipçilerim. Neyse türküyü bırakalım. Gülmedim doya doya bir şey diye bir şey yok. Gülüyoruz Allah'a çok şükür. Her şey keyfince ve keyfimizce. <coughs> Allah'ım sana hamdolsun şükür olsun ya Rabbim. Allah'ım sana hamdolsun şükür olsun. Verdiğin bu güzellikler için, yaşattığın için, beni bu güzelliklerde yaşattığın için sana binlerce göre şükür olsun ya Rabbim. Evet. Bak Esed'den öyle. Daha Kasım ayında dikilen bezelyeler ha bu da gacık oldu. Önceki hafta diktiğim bezelye bu sıcak havaya bitti. Mis gibi. Ben şimdi nereye geldim biliyor musunuz dostlarım? Oradan gideyim. Ha buradan gideyim. Şey alacağım, maydanoz. Demin gittiğim yerde maydanoz yoktu. Aha. Aha. Maydanoz. Ben lahana o bahçeden alacağım. Demin gittiğim bahçeden. Şimdiki lahanalar daha yenmiyorlar. Sevgili dostlar bakın lahanalar şimdi çiçekle açtı ya lahanalarda. Bakın sarı çiçekler. Bundan sonra lahanadan ne yemek oluyor ne bir şey. Yok daha olmay. Aha, çiçek açtılar. Bundan sonra lahana yenmez. Ama şey geçen diktim, küçücük fidanlar dikmiştim. Onlardan sadece şey yapar. Yenir. Onlar yeni büyüyorlar. Çok güzel onlar. Onun için. Yürü.
Diler bende yarı kaçırdım. Dedim seni çok dövmüşler, nasıl dayandın? Dedi yar karşımdaydı, acı duymadım. Dedim güzel. Neyse. Bu da düşmanın türküsüydü. Türkülerini de unuttum onu ettiğini. Türkülerini de unut kardeşim ya. Çok şöyle. Görüyor musunuz buradaki şeyimizi? Bunlar hep yengemin marifetleri. Biz onun gibi yapamıyoruz. Yengem her şeyi sırasıyla biliyor. Acı duymadım. Dedim ya dostlarım, bunların hepsi yengemin marifetleri. O kadar güzel eli maşallah. Her şey elinden geliyor yengemin. Zamanını biliyor. Biz öyle çok bilmiyoruz ablam gibi. Bunları çorbaya koyacağım. Bol şey yapacağım onu. Bol şeyli. Limon da sıkacağım ona. Bol maydanozlu. Az da köfte için alayım. Biraz da köfte için alayım dostlarım. Ramazan'ı bu şekilde uğurlayacağız. Canım takipçilerim. Tamam. Şimdi gidiyoruz evde köftemizi yapmaya. Canım takipçilerim, size bir şey anlatayım. Şimdi ben oğlumdan ayrıydım. Kızım benimleydi. Oğlum babasıylaydı. Ben oğlumdan ayrıydım.
Sonra kızım evlendi. Sonra Allah'a çok şükür. Sonra oğlumla her Ramazan en son günü parolamız vardı. Oğlumla beraber iftar yapardık. Benim evimde gelirdi. Sonra oğlum evlendi. Ben oğluma zaten söz verdim. Karın ne derse onu yapacaksın diye. Asla onun hayatına hiç müdahale etmeyeceğim. Bir kelime demedim, hiç de demeyeceğim. Karın ne derse onu yapacaksın. Ondan sonra o parolamız şey yaptı yani. Oğlum tabii evi var, karısı var, çocuğu var. Onun iftar yaptı. Bugün de beraber köye gelirler. Gelinim anneannesinin orada. Oğlum da eski parolamız gibi bana gelecek iftar yapmaya. Ramazan'ın son günü bizim parolamızdı. Buluşma günümüzdü. Onun için mutlu bir hazırlığım var. Çok mutluluk verici bir hazırlığım var. Çok. Aa, buraya bir şey ekmedi. Ben oraya mısır dikeyim. Ha, buralara hep mısır dikeceğim. Basacağım oraya mısırı. Olsun. Veririz birine öbürüne. Artık her şey o kadar pahalı ki. Satma bile satayım. Her şeyi de satayım ama verme de veririm. Bu limoncuğu da alalım. Yolda bulduk. Bakın limon. Ha, bir limoncuk daha. Artık bundan sonra daha dalda duramayla. Şeyler. Hep de düştüler. Bir tane daha. Aha, bir tane daha. Allah Allah. Aha dostlar. Aha, bir tane daha limon. Düşmüş gelmiş buraya. Ha. 3 limon aldık. Hı. Gidelim şimdi geri. Oh. Hı. Çok güzel bir mercimek çorba, şehriye çorbası yapacağım dedim size. Çok güzel köfte yapacağım. Hı. Hava niye kırıldı? Limoncuk kırıldı. Ne bileyim. Niye kırıldı işte, kırıldı. Heh. Bahçe başına kadar sizinle beraber geldik dostlar. 8 dakikalık bir video oldu. İnşallah sizi bıktırmam. İnşallah sizi bezdirmem. Evet.
Oh. Aha. Yine hemen burayı bağladılar. Aha böyle her yer böyle kablo. Geçit yok tavukların yüzünde. O zaman abini yengem aman geldi yaptı. Yok buradan geçemeyeceğim. Döneyim geri. Ha bunlara bak. Ha bunlara bak. Aha. Ay. Ah. Canlarım benim. Ha bu çam ağaçlar eve çok zarar verirler. Bunlar ne yapacağımızı bilemiyoruz. Çok büyükler. Bugün birisi geldi onlar bakmaya. Bunlar ne budanırlar ne kesilirler ancak kesilirseler dedi. Aşağıları hep kırarlar yıkarlar. Yıkarsa yıksınlar, limon limon yıkılacak ama bu çam ağaçlarından korkarım bile. Artık. Korkarım. İllallah. Ha? Aynalı kapı. Görüyorsunuz beni. Açalım. Evet. Yenge ben taşırdım ya.
Yok, çağırdı. Orada niye katlayabilir? Kendimi alacak. O üstünü yapacak diye kendime onlara.
Ya yok yenge, yok yok. Onlar alttaki iki tanesi bir şeyin. O, bu da öyle. Sadece bu da öyle. Öbürleri hep az. Haydi.
İki tane orada yarım var.
Evet evet. Onlar mıydı bizim?
He.
Haydi hepsi bizim.
Kız yok, onlar işte gelecek diye gel almadı. Bırakın o da koyar.
Ha alırsa alsın.
Ama bağlıklar mı katlanlar işte.
Tamam olsun. O bence almayacak ama alırsa da alsın. O bizimkiler bilip bırakacaklar. Ay. Ay. Ay Allah'ım ya Rabbim da. Yenge ekmek yok değil mi? Bayağı. Ha, göstereyim hocam. He? He? Yok, taze istemedim. Evet. Oy. Aldık maydanozumuzu. Ha, köfteliğimiz. Ha.
Canım takipçilerim, güzel takipçilerim. Yemek pişiren arkadaşlarım, yemek şeyi paylaşan arkadaşlarım. Sizin elinizden işinizi alamam tabii. Siz ustasınız bu konuda ama ben de giye bir şeyler yapayım. Yapmaya çalışayım. Tabii ev kadını yok. Ben de bilirim ama öyle çok bilmiyorum. Doğrusunu isterseniz. Zaten ben yıllardır yemek yapmadım. 20-25 yıl oldu eşimden ayrılalı. Ondan beri doğru yemek yapmış değilim. Hep abimin eşinden durdum. Yani yaptım ama öyle çok zor yemekler hiç yapmadım. Buraya şeyi koydum, köfteyi. Ondan sonra kestim maydanozunu, sonra yumurta, sonra sarımsak, değil mi? O kadar. Yeter herhalde. Buna bir yumurta mı acaba, iki yumurta mı? Bilmiyorum ki, hiç anlamam. Bir tane koyacağım. Önce yumurtayı bir yere kıralım. Sağlam mağlam olmaz. Sağlam. Şimdi de sarımsak. Sarımsakları erik şey kurudu le. Kurudular. Sarımsaklar diktiler ama bundan sonra herhalde sarımsak dikilmez.
Herhalde yeter. Yavrum İstanbul'u mesken mi tuttun aman, gördün güzelleri, beni unuttun aman. Seninle gidenler sılaya döndü aman, gayri dayanacak gücüm kalmadı yar yar. Mektuba yazacak sözüm kalmadı aman. Evet. Bu da sarımsak yeter ona galiba. Şimdi galiba bunu çok güzel bir şekilde yoğurmalıyım ki köfte güzel olsun. Öyle bilirim. Bismillah. Şunlar şurada dursunlar. Buna da patates de kızartacağız. Koyarız ona. Bismillah. Bir tane yumurta koydum. Artık hiç bilmem iki tane mi koyulur diye. Ekmeği birazcık az ama olsun. Sevgili dostlarım. Şunu unuttum size söylemeye. Ben biraz çimriyim, tutumluyum. Oğlum tutturdu, oğlum balık alalım dedi. Balık bulamadı tabi, bitti akşamüstü. Tutturdu ki alayım köfte, alacak hazır köfte. 4 tane hazır, 5 tane hazır köfte. 200 lira. 6 tanesi kesin 200 lira. Kaç tane aldıydım geçen günü? 6 tane aldıydım 180 liraydı.
Kabul etmedim, ben yaparım dedim. Aha, bence olur. Az para değil. Ha bu da köfteyi alırsın 500 liraya. Mesela bunu güzel yoğurmak, öyle biliyorum. Güzel de bayağı da bir patates kızartacağım. Dostlarım, bu duvarlarımız görünüyor ya. Çok kötü. Bu mondolama yaptıktan sonra işten bu mutfağın burası hep hep dökülüyor. Küflenip dökülüyor. Her gelinmede böyle kazıyorum onu, kazıyorum onu. Öyle öyle o şey nemi atacakmış iyice. Zaten ondan sonra da bir güzel badana yaptırtacağım. Ben boya da kullanmıyorum biliyor musunuz? Badanacıyım. Boya istemiyorum evde. Ben her şeyin eski zaman usulünü istiyorum. Modern şeyleri onun için sevmiyorum. Her şeyde bir zarar var. Düşünün, saçlarımı boyattırdım. Saçlarım döküldü, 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 döküldü. Bitti saçlarım. Ne zaman saçlarımı bıraktım boyatmaya, kaşın, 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 kaşın. Meğer saçım bir değil. Doldu kafam saç. Anda köfte oldu. Çok güzel. An dostlarım, ne olacak? Çok iyi. Ben eskiden çok güzel yemek pişirirdim ama. Süper lahana yemeği yaparım. Süper. Hamsi kuşuyu çok güzel yaparım. Sevdiğim şeyleri çok güzel yaparım. Yani belki de bir tane daha yumurta olsa olurdu ama hiç bilmem. Keşke YouTube'dan baksaydım. Kaç tane yumurta koyuluyor köfteye diye. Oh. Böyle yabayla sadayla onları bize dünya paraya. Tamam dostlarım, daha çekmeyeyim. 20 dakika oldu. Anında yaptım. İnşallah Allah yemeği nasip eylesin size. Beni izlemenizi tavsiye ediyorum size. Sevgiler, saygılar sunuyorum size. Ricalar da ediyorum sizden ama. Asıl rica ediyorum. 100 saatim kaldı. Para kazanacağım inşallah. Para kazandım mı? İşte evimde gene şeylik işler var. Para gerektiren işler var. Yaptırıyorum, yaptırıyorum, bitmeyi, bitmeyi. Ama çok sağ, çok şükür kafama yağmay duracak bir evim var. Bütün akrabalarımdan Allah razı olsun. Benim bu evimi hep akrabalarım yaptırdı. Biliyor musunuz dostlarım? Çalışmaydım o zaman. Hiç param yoktu. Zaten bir dayımın kızının oğulları var. Ha bu evimin kapılarını onlar yaptı. Tahtalarını onlar döşedi ya. Eve git. Hiçbir kuruş da vermedim. Onlara param yoktu ki. Onlara minnet duyuyorum. Onlar en derin, en güzel, en bitmez sevgilerimle.